Herkese selam arkadaşlar. F C yirmi altıda e, kariyer oynarken ya da bir santra maçı oynarken, bir turnuva yaparken oyunu zorlaştırdığımız zaman rakip çok güçlü oluyor. Ama biraz basit aldığımız zaman, düşürdüğümüz zaman da biz daha iyi oynuyoruz. Yani bunun arası var mı? Maç esnasında hem rakip hem de biz karşılıklı pozisyonlara nasıl gireriz? Bunun ayarlarını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir kariyer moduna girelim. Öncelikle arkadaşlar kariyer moduna giriyoruz. Şimdi sizlere kariyerde maç yaparken, e, nasıl rakip takım pozisyon arıyor, uzaktan şut çekiyor. Hem de biz de karşılıklı pozisyon yakalıyoruz. Yani çekişmeli bir maç nasıl oluyor? Hem bunu göstereyim hem de ayarlarını hep birlikte yapalım. Şimdi maç esnasında da olabilir. Şöyle ayarlar diyeceğiz. Oyun ayarları. Bakın burada oyun türü ayarlarını özel yapıyorsunuz. Burada hava koşulları yüksek olacak. Şurada hava koşulları etkileri de yüksek açık olacak. Şimdi burada oyuncu hızımız var. Burada oyuncu hızını e, benim kendim yetmiş beş yaptım. Karşı taraf otuz beş yaptım. Bunu mesela altmış yaparsanız tam istediğimiz gibi olacak. Hızlanmayı da altmış yaparsanız yetmiş beş altmış, yetmiş beş altmış yapacaksınız. Bakın şut hatasını ben s-, e, minimuma indirdim. Bilgisayarın yüzde altmış. Şunu yüzde otuz yapsak yeterli. Şut hızını doksan dokuz yaptım. Çünkü, e, biraz daha azalttığım zaman bu sefer gol atma sıkıntısı oluyor. Şöyle yetmiş beş yapıp burayı da altmış yapabilirsiniz arkadaşlar. Kafa vuruşu vesaire bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz ama bu şu anda gerek duymadım. E, pas olayında mesela pas hatası, e, bende yüzde kırk, bilgisayar yüzde elli beş. Bunu kırk kırk yapabilirsiniz. Bu sefer daha çekişmeli olacak. Mesela bende pas hızı yüzde yetmiş, çok hızlı olduğu için altmışta kalması daha iyi. Bilgisayarda ise elli yapsak yeterli olacak. Kafa pası vesaire bunlar da zaten elli beş elli beş. Sakatlıklar, bunları siz kendinize göre ayar-, ayarlayabilirsiniz. Kalecileri de ellemedim arkadaşlar. Diğerleri de şurada takım pozisyonu var. Takım pozisyonu mesela, e, benim yüzde altmış beş, karşı tarafta yüzde altmış beş markaj alma. Hatta şöyle yetmiş yetmiş dersek daha aşırı çekişmeli olacak. Pozisyon alma, koşu sıklığı. Mesela şuraya yüzde elli yüzde elli yapalım. Kanatlardan mesela hem kanatlardan ilerleme olsun hem preslerde olsun. Burada pozisyon atma, pozisyon alma hat derinliğini eğer kendiniz yüzde elli beşte bırakıp karşı tarafı bilgisayarı arttırırsanız, mesela seksen yaparsanız bu sefer işiniz daha da zorlaşacak. Şimdi birazdan tekrardan maça gireceğiz. Bunları da, e, fazla ellemedim. Şurada pozisyon alma, beklerin pozisyonu yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş beş. İlk temasta kontrol hatasını seksen, karşı tarafta seksen. Ayarlarımızı da bu şekilde halletmiş oluyoruz. Burada bilgisayar ayarlama çubuklarında da hepsini doksan dokuz yapın arkadaşlar. Şimdi oyuna tekrardan girelim. Bakalım neler değişti. Bak şöyle kaleye vurduğum zaman, evet, kaleci bir an hata yaptı.
Evet, ikinci yarı başladı ve son yaptığımız ayarlara göre oynuyoruz. Bakın şu anda derbi havasında bir maç geçecek. Hem biz pozisyon üreteceğiz hem onlar üretecek. Bakın Osimhen'e kafa vurdurmadım. Osimhen de faul yapmış. Şöyle kanatlardan oynayalım. Uzaktan vurmayı deneyek. Evet. Lemina, Abdülkerim, Eren Elmalı pasını verdi İlkay. Sané'ye geldi top. Sané çok güzel sıyrıldı. Ortası ama çok şişirdi. İlkay direkten döndü. Bir kaptırılan top. Göztepe atağa kalkıyor. Hızlı koştu. Yapma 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 yapma. Göztepe gole bir an çok yaklaştılar. Uğurcan hatalı bir pas. Topu oyuna yeterince sokamadı. Şimdi kaptırılan top Galatasaray atağı. Osimhen uzaktan denedi. Kaleci iki hamlede. Kaptırılan top Barış Alper. Ortası Osimhen'e, kaleci. Bakın burada kaleci mesela daha etkili, daha böyle bilinçli toplara çıkıyor. Tek topta almasa bile hani en azından topa bakmıyor. Kaleye. Göztepe iki kere geldi. İkinci yarı gole çok yaklaştılar. Kafa vuruşu. Şöyle bir son pozisyon daha yapalım. Şöyle bir kaptıralım bakalım ne yapacaklar. Bak kaptırdık şu an. Topu döndürüyor. Sıkıştı orada. Önünü kapatacağım. Şimdi kaleciyi çıkarsam bak hemen vurdu. Kaleciyi çıkarttım hemen vuruyor. Sane. Bir kontra atak gibi geldi Galatasaray. Offside yok. Lemina orta açtı ama el var. Şurada da şöyle sert bir orta, muz orta yapalım. Osimhen ikinci top ve gol. Güzel pozisyon oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde ayarları da yapmış olduk. Umarım faydalı video olmuştur. Eğer bu ayarlarda oynarsanız daha e, aşırı iki üç katı zevk alacaksınız oyundan. Umarım işinizi görür. Hoşçakalın.